Arkadaşlar şimdi biletimi aldım. Şu gördüğünüz bakın. Bu adada şöyle enteresan bir şey var. Bakın adamızın yolu bu şekilde. Burada ya bisiklet kiralamanız gerekiyor ya da şöyle atlarla sizi tuk tuk gibi götürüyor.
Car. This car.
Only horse car.
Sadece <laughs> at arabası var ya.
This we call
Mercedes? This one Mercedes?
Mercedes.
Aa. <laughs> Ben rezervasyon yaptırmamıştım. Dedi ki diğer hostel daha iyi. Şimdi ben de oraya geçiyorum. Hostele geldim ben. Hostel gayet güzel gözüküyor. Girişte de şöyle bedava içecek veriyorlar. Burada ortak alan var. Herkes burada birleşip böyle şeyler yapabiliyor, tanışabiliyor. Burası da kocaman havuzumuz böyle. Bütün herkes gidiyor diye ben de takıldım peşlerine. Hep beraber gidiyoruz. Bir parti martı bir şeyler var ama bilmiyorum. <laughs> Gördüğünüz bakın. 400 bin bunu ödedim. 20 bin şunun vergisi, 30 10 bin de şunun vergisi. Toplamda 430 bin vergisiyle birlikte şey istediler. Bak girişte herhalde bunların birini alacaklar.
Where the ticket for you before?
This one?
Where you ticket before?
Yırttı. İçeriye gidiyoruz şimdi. Benim bilet aldığım yerde 3 tane Fransız, bir tane de İngiliz vardı. Onlara 600 binden sattı. Ben online'dan baktığımda fiyatlara 300 bin civarıydı. Dedim işte böyle 300 bin yazıyor online dedim. Ben niye 600 ödüyorum? Ben almıyorum falan dedim. Çıktım dışarı, sonra diğerleri gidince o zaman fiyatı düşürdü. Şimdi online ödemedim. Buradan aldım. Sanırım şu bot. Buradan Gili Adası'na geçiyoruz. Sorry. Benim bot hazırmış. Beni bekliyorlarmış.
Kamera on.
Kamera on ya. Aha daha eminden ne var ya? Niye acele ettiriyorsunuz adamı? Şimdi içindeki elektronik eşyaları çıkar, öyle gir içeri dediler. Çıkarttım.
Hello, excuse me.
Botumuzun içi full. Dolu herhalde.
Is there upstairs?
Arkadaşlar an itibariyle Gili Adası'na ulaştık. Bu adada şöyle enteresan bir şey var. Bakın adamızın yolu bu şekilde. Burada ya bisiklet kiralamanız gerekiyor ya da şöyle atlarla sizi tuk tuk gibi götürüyor. Burada motor yok. Motor, araba tarzı şeyler kullanmıyorlar diye biliyorum. Hani burada da zaten gözükmüyor. Bakın ulaşım aracı şöyle atlar ve buradan bisiklette kiralayabiliyoruz. Ben şimdi Mad Monkey diye bir hostel buldum. Ama onu ben şeydeyken bulmuştum. Bak geliyor.
Ben bu dediğim hostele Ubud'daki hostelde bakmıştım. Orada bulmuştum. Ama şu an internetim olmadığı için nerede olduğunu bilmiyorum. Şimdi hostelin yerini bulup hostele yerleşip sonra hep birlikte gezmeye başlıyoruz. Hemen girişte kebapçı karşılıyor bizi. İstanbul Kebap. Arkadaşlar şimdi benim gideceğim hostel biraz uzakmış buraya. Yaklaşık 2 kilometre falan. Ben de konumu da bilmediğim için bir de yağmur yağıyor. O yüzden şimdi bir motor kiralayıp motor diyorum ya, bisiklet kiralayıp bu bisikletle oraya gideceğim. Burada şimdi şeyi bulmaya çalışıyoruz, Wi-Fi'yi. Wi-Fi'yi bulduk. Bisikleti de kiralayıp hostelime geçiyorum. And you think in Turkey no have party?
Yeah, same, same.
You think?
Yeah.
Yes, yeah, that's it. Yeah.
Yeah. But Turkey is
I think like Saudi Arabia.
no. You know Sharia?
No.
Yeah, Sharia.
Syria, I know.
Sharia dediğim şey şeriat, hani ülkemizde şeriat olmadığını anlatmak istiyorum arkadaşlar şu an.
Syria, Masri, yeah.
Yeah. In Turkey no have Sharia.
No?
Yeah. She need hijab in Iran, in Saudi Arabia. But Turkey, if you want, okay.
No.
If you don't want,
Yeah, you don't want, okay.
Oh, yeah. Same, same.
oh, same like
Yeah.
Same, same like.
here, same, same.
If you drink alcohol, okay. If you don't want, okay.
Okay. Same, same.
Yeah. Şimdi paramızı ödeyelim. Yavaştan otelimize doğru geçelim. Do you have a change money?
Yeah. Thank you, brother. Terima kasih.
Terima kasih.
Yeah.
This is for in Indonesian language.
Thank you. Yeah.
Okay. Terima kasih.
Sama-sama, ya.
Tamam. Bisikletimiz de şu. Bakalım. İlk defa yurt dışında bisiklet kiralıyorum.
Yes.
Çantayla nasıl gidecek bilmiyorum. 50 yani bu Türk lirasıyla 100 Türk lirası yapıyor. 100 liraya bisiklet kiraladık. Bazı Sri Lanka'da falan 50 liraya motor kiralıyorduk. Çok da ucuz değil burada ama artık bakalım.
If you were coming there, you can drop me the text.
Yeah, I write to the no.
Oh, you write me on Instagram.
In live video we are talking.
Oh yeah, yeah. You told me that you will coming after tomorrow.
You say come back to Ubud, but which date I don't understand.
Yeah. Yeah. Oh, okay.
Arkadaşlar şimdi ben geldim, bisikletimi kiraladım, tam gidiyordum, yanıma arkadaş geldi. Biz arkadaşla şeyde tanışmıştık. Bali'deki Ubud'da hostelde. Burada da bir tane arkadaşı var. Geldi, burada konuşmaya başladık. Bir tane daha hostel var dedi. İlk geldiğinde bu da o dediğim hostelde kalıyordu benim şu an gideceğimde. Ben rezervasyon yaptırmamıştım. Dedi ki diğer hostel daha iyi. Şimdi ben de oraya geçiyorum.
Okay, just.
Şimdi bu çocuğun dediği hostele geldim ben. Hostel gayet güzel gözüküyor. Girişte de şöyle bedava içecek veriyorlar. Bir tane bira verdiler bana da. Şöyle bir yere gidiyoruz bakalım. Bu çocuk gösteriyor şimdi nerede kalıyor.
It's your bed.
Kimse, bir kişi var herhalde. Ha? Ne, this one? Okay.
Arkadaşlar şimdi hostele yerleştim ben. Duşumu aldım, rahatladım. Şimdi size hosteli gezdiriyorum. Bakın burada beer pong. Bu şişeleri koyuyorlar. Pimpon topları var, böyle atıyorlar. İnşallah şu arkadaki sesten telif yemeyiz. Bakın havuzumuz kocaman. Burada ortak alan var. Herkes burada birleşip böyle şeyler yapabiliyor, tanışabiliyor. Burası da kocaman havuzumuz böyle. Hostelimiz bu şekilde. Akşam burada belli bir saat 7 ile 10 arasında happy hour'muş herhalde. Yani daha ucuza şey alabiliyormuşsunuz. Bir de pizza dağıtıyorlarmış. Bugün veya yarın pizza dağıtacaklar. Şu an ben duşumu aldım. Karnım acıktı. Yemek yemeye gidiyorum. Hem de bir bisikletle biraz adayı turlayıp güzel bir restoran bulup yemeğimizi yiyelim. Bakın şöyle elektrikli bisikletler de var. Ama gene de normal böyle bisiklet. Buradan sahilden şimdi yapıştırıyorum ileri doğru. Bakalım neler göreceğiz. Bir de her yerdeki burada otellerde, hostellerde full havuz var. Bakın burada şimdi de var. Havuzlu bir bar yapmışlar. İnsanlar da sürekli çok güler yüzlü böyle. Kime baksan böyle güler yüzle tepki veriyor. Arkadaşlar bu adaya gelenlerin genelde iki tane sebebi var. Biri burada gece hayatında eğlenmeye gelenler. Burada mushroom diye bir şey var. Türkçesi mantar ama bizim bildiğimiz mantardan değil. Bu mantarı yiyince böyle küflenmiş gibi bir mantar. Bunu yiyince kafa yapıyor. Yani uyuşturucu tarzında bir şey. Bu tarz şeyleri kullanmaya, takılmaya gelen gençler var. Bir de doğal güzellikler çok burada. Hani denizi çok güzel. Tam bir 3 tane yan yana ada var. Bu ada da onlardan biri. Burada dalış yapabiliyorsun. Tekneyle açılabiliyorsun. Bu tarz aktiviteler var. Deniz aktiviteleri. Ve çok güzel olduğunu söylüyorlar. Bu yüzden de gelen birçok insan var. Genel olarak iki şey için geliyorlar diye biliyorum. Böyle sahil kenarındaki yoldan ben devam ediyorum. Bu sahil kenarlarındaki bütün yollar hepsinde böyle barlar var. Ondan sonra eğlence yerleri falan. Ama ileriye doğru gittikçe şey oluyor. İnsanlar azalıyor. İleride ne var gerçekten merak ediyorum. Bu ada hakkında çok fazla da bir bilgim yok. Şu suyun üstüne yavaş geçeyim de arkadan şimdi şey olur. Bütün tişört batar. Bakalım ileride ne var. Bu ada küçük bir ada. Hani bunun etrafını dönmeye kalksam bir 4-5 kilometre falandır herhalde diye tahmin ediyorum. Hiç bakmadım. Bakın mantar çizmişler, gördünüz mü? Birçok yerde böyle mantar çizmişler. Bak burada da. Şu tarz şeyler çiziyorlar. Bu mantarı yediğinizde arkadaşlar halüsinasyon gördürüyor. Hani normal alkol gibi bir şey değil. Bunu yedin mi böyle hani ikişer tane üçer tane görüyorum, bir şeyler geliyor falan. Bu tarz bir şey bu. Genelde buraya gelip bunları yiyip takılmaya, eğlenmeye, kafa yaşamaya gelen birçok insan var. Bakın şu sörf tahtası gibi bir şeyin üstünde, şu aktivitenin adını bilmiyorum ama Tahtanın üstünde böyle ellerinde bir tane ne onun adı? Öyle şey yapıyorlar. Hani sörf değil de sörfe benzer bir şey. Yo. Buradan sonra pek bir şey yok burada. Evlere falan çıkıyor. O yüzden buradan geri dönüyorum. Yine sahil kenarından dümdüz bu sefer yine aynı yola inip karnımı doyuracak bir yer bulup artık oturalım. Bizim atların olduğu yere geldik şimdi. İstanbul Kebap da vardı. Onun yanından da geçtim. Bir de şu tarafa doğru bakayım. Acelem yok, ne de olsa geziyoruz. Bakalım güzel bir yemek. Şu da Türk işi herhalde. Turkis Warung. Turkis ama 2 SL. Bakın görüyorsunuz mu bilmiyorum. Turkis Warung diyor. Bu Turkis bizim Turkis mi ki? Ya Türk bayrağı var. Aa, burada yemek var. Çok güzel barlar kurmuşlar arkadaşlar bakın. Hepsinde böyle şarkılar söyleniyor. Yan taraflarda bu şekilde restoranlar. Burada böyle barlar. Güzel bir ortam var ya. İnsanlar da gerçekten çok eğlenceli. Hani şimdiye kadar puanıma göre burası 10'da 10. Hiçbir şey hani eksi verecek bir şey bulamadım. Yemeklerde eğer güzel bir yemek bulursam illa vardır ya. Hani ilkinde doğruyu bulamam, ikincide, üçüncüde doğruyu bulurum. Ama güzel bir yemek bulalım. Bakın protein şeyleri var burada da. Bilmiyorum ne yesem. İki tane Türk restoranı geçtik. Abi Türklerin açmadığı Türk restoranı açılmadık bir tane ada yer kalmamış ya. Burada da et yeri var. Bir tane de acayip kokuyor valla. Salatalık, malatalık, salata. Açık büfe, dinner, açık büfe akşam yemeği 250 bin diyor. Güzele benziyor da yeni kuruyor da. Akşam gelip buralarda 250'ye de böyle açık büfe bir şey de yenebilir. Biraz daha gezip akşam da bir şey yiyebilirim. Veya gidip bir Türk restoranından da bir şey yiyebilirim. Burası da şezlonglu barlar. Buraya da gelip oturabilirsiniz. Burası da gayet güzel gözüküyor. İleriye doğru gittikçe yeni yeni şeyler keşfediyoruz. Buranın gece hayatı falan nerede onu merak ediyorum. Sadece şu arkamda gördüğümüz yer değildir herhalde. Çünkü videolardan birkaç tane izlediğime göre güzel bir gece hayatı vardı burada. Onu da bulmamız lazım. Çok fazla rüzgar var, sesim iyi gelmiyor olabilir. Burada da barfix demirleri var. Spor yapıyor insanlar. Buralar da gayet güzel. İlerliyoruz. Bakın çok güzel. Şu tarz ortamı çok seviyorum. Barda oturuyorlar ya. 10 numara ya. Sahildesin. Barın kenarına geçmişsin. 10 numara. Bu arada saçlar sakallar da uzadı. Sakallarımı normalde bu kadar uzatmıyordum. Şimdi biraz uzattım bu şekilde. Ama bugün veya yarın bir kestireceğim saçlarımı sakalımı bir toplatacağım.
Abi baksana, 10 numara otel kurup otelin full önünü havuz yapmışlar. Şu havuz sektörü çok fazla burada. Bu da gençler. Deniz de çok güzel gözüküyor. Bakın burası çok güzel. Şuradaki evlerde gerçekten kalınabilir. Tam böyle bir haftalık tatile gelip böyle bir yerde kalıp sürekli çıkıp adada vakit geçirecek bir yer. Hani Gili Adası o kadar meşhur bir ada değil ama harbiden ben çok beğendim. Çok iyi. Bakın. Arkadaşlar böyle bir sahil kenarına gelip bir şey oturup yemek falan yiyebilirsiniz de burada içecekler var. Yemek, burger falan var da makarna var. Fiyatlar gerçekten uygun ama karın doyuracak büyük bir şey lazım da. Et söyledim. Bakacağız artık. Arkadaşlar şat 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 diye bir şarkı var. O çalmaya başladığında burada bedavaya şat veriyorlarmış. Bana da yanımdaki kız söyledi şimdi. Bilmiyordum. Az önce de vermişler. Şimdi ilk şatımızı içiyoruz. Thank you.
I think the yellow one is the best.
Arkadaşlar şimdi gece oldu. Biz bir yere gidiyoruz. Bütün hostel ama nereye gittiğimiz hakkında hiçbir bilgim yok. Işık da yok burada. Bütün herkes gidiyor diye ben de takıldım peşlerine. Hep beraber gidiyoruz. Bir parti martı bir şeyler var ama bilmiyorum. <laughs>